Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün de kendime tereyağlı taze yeşil fasulye yapacağım. Öncelikle fasulyelerimizi güzelce yıkıyoruz. Sonra ikiye ya da üçe bölüyoruz. Sonra güzel böyle pişene kadar pişiriyoruz. Yani böyle çatal batana kadar. Sonra bunun suyunu süzüyoruz. Sonra da tencereye biraz tereyağı ekliyoruz. Sonra tereyağı biraz böyle pişmeye yakın, yani kızdıktan sonra bu taze, taze yeşil fasulyemizi üzerine döküyoruz, karıştırıyoruz. Biraz buharında yine pişiriyoruz. Sonra afiyetle yiyoruz. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bu arada ben de annemden kalan bu yemekleri pişirmeyi seviyorum. Taze fasulye. Öncelikle haşlıyoruz. Sonra aynı tencerede biraz tereyağı ekliyoruz. Taze fasulyemizi üzerine döküyoruz. Tereyağlı haşlandıktan sonra müthiş oluyor.